Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yeni bir haftamız başlıyor. Hepimize güzellikler getirsin inşallah. Sağlık, mutluluk, huzur gelsin evlerimize. Evet, aslan ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlarım için kapattım. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili aslanlar. Bir koşturmanın içerisinde olacaksınız ya da bir söz, bir konuyla ilgili böyle koşturma, o konuyla ilgili hani onu yoluna koyma, bir işle ilgili olabilir ya da bir konuşma var, işte yanlış anlaşılma var, ortalık <laughs> karışmış. Bununla ilgili bir düzeltme, bir aklama durumu olabilir. Birazcık burada bir sıkıntı görüyorum. Belki bazı konuşmalar, bazı dedikodular ya da işte birilerinin sarması, işte birinin hani deli bir kuyuya taş atmış, bin akıllı çıkaramamış gibi bir şey var ya. Hani biri sorunlu bir tip ortalığı bir güzel karıştırıp talan etmiş. Sanki bunu düzeltmek de size düşmüş gibi. Burada bu yakın çevrenizle ilgili bir durum olabilir. Sizi yapılan bir durum olabilir ya da dediğim gibi bir yakın çevrenizle ilgili hani işte kardeşinizle, annenizle, babanızla ilgili bir durum da olabilir. Bunun böyle koşturması, bunun savaşının vermesi size düşebilir. Sigara kullanan, tütün kullanan biri varsa bu dikkat etmesi gerekiyor. Sanki burada bir rahatsızlık olabilir. Ya da işte kalple ilgili bir durum olabilir. Buna dikkat etmek lazım. Siz eğer bu alışkanlığınız varsa yoğun bir şekilde burada sanki bir aksaklık olabilir ya da bir rahatsızlık olabilir. Sizin ya da aile bireylerinden birinin böyle bir durumu olabilir. Hani biraz da buna dikkat etmek lazım. Birazcık şey sanki böyle rahatsız edebilir. Yani neyi böyle üst üste biriktirdiniz? Yani sorunlar ama böyle bir sorun yumağı varmış gibi önünüzde ya da bir öyle demin bahsettiğim gibi bir konu var. Bunu bir türlü çözülemiyor, uzuyor uzuyor. Bir davanız uzuyor olabilir. İşte bir sorun olabilir. Yani hayatınıza sanki böyle biri bir şey ortaya bırakmış. Siz onu çözmekle meşgulsünüz. Bakın direkt sizinle ilgili de olabilir. Yani sizin dışınızda, yani sizi direkt sizinle ilgili bir durum da olmayabilir ama siz bunu görev edinmişsiniz. Böyle bir durum var. Belki de aile bireylerinden birinin sağlık sorunu var. Uzun zamandan beri bununla ilgili koşturuyor da olabilirsiniz. Burada biraz Uğraşacağınız konular varmış gibi duruyor. Ama sonrasında rahatlayacaksınız. Biraz daha belki devam ediyor olabilir ya da önceden devam eden bir konu hala devam ediyor olabilir. Ama sonrasında aydınlanacaksınız. Bunu söyleyebilirim. Eğer siz kullanıyorsanız hani böyle bir kötü alışkanlıklarınızdan vazgeçmeniz gerekiyor. Bir konuda hayatınıza ışık tutuluyor. Yani mesela şey düşünün. Ya bu nasıl bir şey, sebebi ne dediğiniz, yani flu olan, net olmayan bir durum aydınlanacak. Ya da işte bir sonuç bekleniyorsunuz, aydınlanacak. Bir aydınlanma var hayatınızda, bir ışık tutuluyor. Bu şey olarak düşünün, diyorum ya, bir şeylerin ortaya çıkması gibi düşünün. Rahatlayacaksınız. Şöyle de olacak, hani hakkınızı yiyenler, size haksızlık yapanlar, size hani iftira atanlar, bunun bedelini ödeyecek sınavları başlayacak. Yani burada ilahi adalet size yardım edecek. Yani Allah böyle sanki böyle iyi, düzgün, mağdur olan aslanlar için önüne serecek gibi düşünün ve sizi köstek olan ya da sizi rahatsız eden insanların sınavları başlayacak. Öyle de olsun. Yalnız gerçekten o kadar çok sıkılmışsınız ki bir şeye. Yüreğiniz nasıl biliyor musunuz? Böyle bir hani şey gibi düşünün, çıban gibi böyle bir şey ortada, o sıkıntılı bir durum var. Yani çözemediğiniz bir şey var. Aslında bence bu yeni bir şey de değil. Uzun zamandan beri devam eden bir durum. Birinin ortaya bir şeyler atması, iftira atması, birinin musallat olması. Yani burada bir gerçekten o kadar sıkılmışsınız ki ya çıban gibi bir şey, resmen içinizde böyle bir şey var. Sevgili aslanlar, uğraştığınız bir konu var. Bir taraftan aslında bunu evet zamanla rahatlayacaksınız ama bayağı sizi üzmüş ve yormuş gibi duruyor. Hayatınızda yani şöyle bir şey. Hayatını belki bu ilişkilerinizle ilgili de olabilir, hayatınızdaki kişiyle ilgili de olabilir. Aslında bu da olabilir. Ya da sizin değil, işte demin dediğim yakın çevrenizle ilgili bir durum da olabilir. Eğer hayatınızda kimse yoksa gerçekten böyle size mutluluğu yaşatacak, size değer verecek, size kıymet verecek, üzülmüş olan aslanlar için söylüyorum. Böyle birisi karşınıza çıkabilir. Yeni bir tanışma olabilir. Bir de hayatınızda hep yıkım mı hissediyorsunuz? Ya işte bir türlü toparlayamıyorum, bu ters gidiyor, o da ters gidiyor, her şeyim ters gidiyor gibi düşünüyor olabilirsiniz. Belki sağlıkla ilgili bir takım aksaklıklar yaşadınız, rahatsızlıklar yaşadınız ya da dediğim gibi aile bireylerinden birinin bir sorunuyla uğraştınız ama sonrasında rahatlayacaksınız. Gerçekten sanki böyle hani O kadar sorunlara karşı sabredip katlandığınız şeylerde mükafatlandıracaksınız herhalde. Hiçbir sorun sonsuza kadar devam etmiyor. Yani mutluluğun ya da olumlu şeylerin devam etmediği gibi bir mükafat zamanı. Aslında şey de var sizde, hani böyle sevilen ya da işte dua alan birisiniz. Belki bu kadar güçlü olmanızın nedeni budur. Yani bir şeyler önünüze seriliyor gibi. Bir kadından düşmanlık görebilirsiniz. Bir kadınla uğraşabilirsiniz. Yani aslan kadını ya da erkeği olun fark etmez. Bir kadınla ilgili bir şey var. Negatif bir durum var. Yani bir kadının düşmanlığı, bir kadının çekememezliği, kadınla ilgili bir sorun var. Şimdi hayatınızda dediğim gibi yeni bir sayfa, yeni bir kapı açılıyor. Belki de sıkıntılarınızdan kurtulmanın şeyidir bu, göstergesidir. İnşallah varsa sıkıntılarınız kurtulun. Hanenizde ama güzel olaylar da var, güzel gelişmeler de var. Beklediğiniz bir para gelecek. Hatta iki ayrı yerden para ya da arka arkaya gelen iki para olabilir. Parasal anlamda güçleneceksiniz. Belki biraz daha işlerinize konsantre olacaksınız. Daha çok para kazanmak isteyeceksiniz. Yani hayatınızda aslında güzel gelişmeler var ve hanede rahatlamalar var. Eğer hanede bir takım sıkıntılar varsa bunlar gidiyor ve bazı rahatlamalar yaşayacaksınız. Bir erkekle karşılıklı konuşuyorsunuz ama bunun bir sıkıntısı var, size bunu anlatıyor ya da sizin var onu anlatıyorsunuz. Yani aslan kadın ya da erkeği olun, bir erkekle oturup bir konuyu konuşacaksınız. Bu erkeğin bir sıkıntısı var. Siz de bundan etkileniyorsunuz ya da siz anlatıyorsunuz, o erkek anlattığınız sıkıntıdan dolayı biraz etkileniyor olabilir. Bir anahtarla ilgili bir konunuz da var gündeminizde. Arabayla ilgili, evle ilgili taşınmak, yer değiştirmek, araba almak ya da arabayı değiştirmek ya da arabayla ilgili ufak bir aksaklık da olabilir. Belki bu kişiyle bunu konuşuyor olabilirsiniz. Bir erkekle böyle bir görüşmeniz, konuşmanız var. Ama hanenize güzel haberler gelecek. Atıyorsunuz dışarıya bu sıkıntıları. Rahatlayacaksınız ve göz aydını alıyorsunuz. Yani bir devletle ilgili resmi bir mercide ya da resmi bir işinizle ilgili göz aydını alacaksınız. Seviniyorsunuz. Yani aslında rahatlayacağınız zamanlar yakın inşallah sevgili aslanlar. Umarım bu da böyle bir şeyler yaşamıyorsunuzdur, kötü şeyler.
Diyorum ya, sanki böyle seviliyorsunuz, dua da alıyorsunuz ya da çok yardımsever biriyseniz bunlar hep işlerinizi kolaylaştırıyor olabilirsiniz. Ya da bunları yapmıyorsunuz da böyle sadakalar verin, yardım edin, insanlarla, ihtiyacı olan insanlarla ilgili böyle gözünüz açık olsun, onlara yardım edin yapabildiğiniz kadar. Maddi olmasa da manevi bile olabilir. Sevgili aslanlar, mutlaka yapıyorsunuzdur, cömertsiniz çünkü. İnşallah kötü şeyler yaşamayın. Varsa da çarçabuk uzaklaşsın sizden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.